Kaşın kara, gözün kara, kömürcü mü baban seni?
Oğlum girerken heyecanlıydım. Şöyle bir düştüm tekrar.
Nereye basıyorduk lan?
Hani bak mukbang olsa neyse bunu tamamen unuttum.
Ben sadece kendi oynadığım videoları izledim daha önce. Bir de Ünsal olursa falan izliyorum.
Evet. Absürdü falan.
Absürt olan yerleri atlıyorum. <laughs>
Yer misin yemez misin?
Çok heyecanlıyım.
Evet. Acaba nasıl yemekler bekliyorsunuz?
Ben artık hiç tahminde bulunmayacağım. Benim tahmin bulunduğumda başıma geleni biliyorum.
Yani çok sakatat olduğunu zannetmiyorum.
Neden?
Yani daha ne kadar bu insanlara yedireceksiniz sakatat?
Ne kadar sakatat varsa yedirebiliriz.
Yedik hepsini, ne kadar sakatat varsa yedik.
<laughs> Emin misin?
Bilemezsin.
Hani Türkiye'nin sakatatları da olmayabilir. Her yerde var sakatat.
Ha.
Bugünkü konseptimizle alakalı sadece tek bir tahmin sorusu soracağım. Yani yüzde doksan insanın da bunu tahmin edebileceğini düşünüyorum. Sorduğum soru sayesinde.
Tamam sor.
Garip ülke mutfağı dediğinizde ilk aklınıza gelen garip ülke ismini söyleyin bize.
Zimbabwe.
Garip isimli ülke yemeklerinden biri.
Ülke mi?
İlk aklınıza ne geliyor?
Rihanna'nın memleketi nereydi?
Ee, Barbados.
Barbados.
Zimbabwe.
<laughs>
Finlandiya.
Garip diyor.
Sonunda ya var.
Almanya. <laughs> Antalya. <laughs>
İtalya. İtalya garip bir ülke bence.
Hayır, isim olarak.
Barbunya mı ne? Öyle bir ülke mi var?
Bar Barbunya. Patagonya.
Selena'yı izler miydiniz? Bu yaşlı dedenin bulduğu, bulunduğu bir...
Etiyopya. <laughs> Yüce Honos'un ülkesi.
Aynen Ütopya mıydı?
Yüce Honos muymuş onun?
<laughs> Evet.
Evet, Yüce Onos.
Aa,
Hiç de garip değil Etiyopya.
Nasıl garip değil ya? Hayır.
Etiyopya.
kahvesi var.
Etiyopya.
Evet, Etiyopya yani.
Allah seni kahretsin. Lan Ütopya.
Oğlum ses olarak benziyor diyorum.
Anladım da Etiyopya o kadar da benzemiyor yani. Etiyopya.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Neyse sen kendi kendine rezil ettin bu bölüm.
Bir şey diyeceğim.
Bir şey demeye gerek yok.
Et Etiyopya.
Genelde maratoncular, uzun mesafeciler, olimpiyatlardaki on bin metreciler, beş bin metreciler Etiyopya'dan veya da Kenya'dan çıkar.
Jamaika ya. Jamaika da var.
Jamaikalılar sprintçi, daha kısa mesafe.
Ha.
Fakirlik denince Afrika ülkelerinde ilk akla gelen nedense yani gerçi öyle zaten herhalde.
Gerçekten evet.
Evet.
Herhangi bir tahmininiz var mı acaba?
Geyik eti falandır oğlum, ne olacak ki bu arada?
Nasıl koşuyorlarmış öğrenelim.
Geyik eti, zebra.
Evet ya.
<laughs> Ya bir kere trop, tropikal iklim.
Daha böyle baharatlı falan bir şey beklemiyorum ben.
Güzel değişik tropikal sebzeler, meyveler olabilir.
Aa kahvesi güzel lan, doğru.
Kahvesi güzel evet. Ben çok severim. Filtre kahve getirirseniz şöyle demlenmiş güzel.
Şey
Gerçekten hiç Etiyopya'ya dair bir yemek de bilmiyorum.
Yok, Etiyopya hiç aklıma gelmez.
O zaman yemeklerimiz gelsin.
Böyle bir kültür deneyeceğiz ya. Enteresan bence.
kötü değildir diye düşünüyorum.
Yani ne olduğunu sırf merakından bile izleyebilir insan. Gerçi izlenmez bizimki de. Yani hani belki izlenir mesela. Sırf merak eder.
Ya yoklukta oldukları için ne olduysa onun yemeğini yapmışlardır ya.
Etiyopya neymiş lan der. Evet.
O yüzden biraz korkuyorum.
Baharat vardır.
Bol bol meyve vardır kesin.
Bir dakika.
Ananas, muz falan koyuyorlardır ona. Afrika yemeği bir yemiştik çünkü muz vardı etin içinde. Bence sebze ağırlıklı. Çok et.
Bence tavuk.
Çorba. <laughs> Şehriye çorba.
Ya ben tanıdık bir koku alıyorum.
Şehriyeli falan bir çorba. Bir arkadaşımın kokusuna çok benziyor.
Ama kokuyu tanıyorum. Yani yoğun bir ya baharat var ya öyle bildiğimiz bir şey var içinde.
Çorba kokuyor ya.
Burada bir lokantası var.
Etiyopya ha? Bu nasıl bir girişim abi?
Açıyoruz ya.
Nasıl batmadın gittin Etiyopya yemekleri satan yer açtın?
Zaten varmış.
Adabı var yani bir de bunların. Ha dandun yemeyelim yani şimdi açacağımız şeyi.
Şu an açıyorum hadi.
Ay bir koklayın ilk önce, bir koklayalım.
Aa o koklama vardı.
Eskiden kokluyorduk.
Tamam ya dur hatırladım. Salçalı bir yemek kokuyor.
Soğan mı bu?
Salçalı soğanlı bir yemek gibi bir şey kokuyor.
İnce bir yok soğan ya.
Aynen bak pırasa yemeğini çalıştırdı şimdi koku bak.
Yemin ederim baharattan başka bir şeyin kokusu gelmiyor.
Sen kokluyorsun.
Baharat kokuyor. Karabiber.
Tavuk.
Değil o bence ya.
Tavuk.
Bakalım. Hmm.
Sen ye ya. <laughs> Olmadı.
Ha, şaka yapıyorsun. Dana da. Gerçekten mi?
Yiyin öyle anlar.
Oğlum sen salak mısın acaba?
Gör, suratı gör. Bu ne oğlum? Oğlum siz neler aldınız ya? Ne bu ya?
Değil mi? Şırdana benziyor.
Saçmalama, aç şurası kemiği ucundaki, şurası da butu.
Kapkara olmuş hayvan pişirilmek sosundan mı?
Aşkım sos o. Yanında peynir var.
Patatesi de öyle. Yumurta.
Yumurta mı?
Bu tavuk değil. Peynirle mi yiyeceğiz biz bunu şimdi?
Oğlum ben bir de tok geldim ya.
Böbrek üstü bezi bu.
Neden elliyorsun abi ya?
Yiyeceğiz.
Oğlum bu MasterChef'te yaptıkları şey ya. Organik bir şey değil ya bu şey e, pişirilmiş bir şey bu.
Oğlum bu yumurta ne?
Bu pişim krep gibi bir şey bu oğlum.
Taş. Şu ne şu şu?
Oğlum yumurta. Gerizekalı mısın sen ya?
Yemeğimizin adını söyleyeyim mi? Doro Wat.
What?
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 Herkes aynı şakayı yaptı mı?
Bak burada bir şey var.
Şefim bu ne? İşkembe gibi bir şey mi bu da? Şu içi pütürlü.
Aa!
Ay benim böyle şeyler görmeye şeyim var.
Aa! <laughs> Ya.
Neydi o hastalığın adı?
Tripofobi. Ben öyle şeylere bakamıyorum.
Aa evet. Şimdi biz bunu buna banarak yiyoruz bence.
Yemin ederim çok korktum.
İşkembe sandım.
İşkembe zannettim.
İşkembe mi zaten? Bu krep değil mi? Eminiz bundan.
Bilemeyiz. O bu ne dediğiniz injera adı.
Ay delik delik çok kötü.
Neden?
Sende de mi tripofobi var?
Senin şey fobin mi var? Şey fobisi.
Bunu herhalde şununla sıyırarak yeniyor. Ben şu posasını sevebilirim ama ciğer mi o ya?
Oğlum yumurta değil ya.
Kanka ben peyniri yemiyorum.
Bir dakika bak.
Yumurta da senin olsun.
Yumurta değil.
Yumurtayı al. Parçalama yumurtayı ama bak. Ben sevmiyorum. Yumurta oğlum.
Kafayı yiyeceğim. Yumurta değil bu.
Haşlanmış yumurta. Haşlanmış yumurta.
Bakar mısın şuraya? Şuraya bakar mısın? Bu yumurta mı sence?
E çizik atmış oğlum yumurtaya. Mal mısın? Ben haşlanmış yumurta yemiyorum lazım. Allah korusun. Bunu yiyip bir salarsam evde yıkım olur.
Ya evet.
Çok ağır baharatlı bir tavuk.
Sosta birazcık acılık var sanki.
Peynirden mi?
Bana mı öyle geldi ya? Hmm, bu ne eti ya?
Tavuk işte.
Bence değil ya. Çok çabuk dağılıyor ağzı. Tavuk böyle olmaz.
Oğlum bu krep ya bildiğin. Şey değil abi. Organik bir şey değil bu. Baksana böyle bağırsak böyle parçalanır mı ya? Parçalanır mı acaba?
Ya.
Anneannemin çömelerek işkembe temizlediği görüntüler geldi gözüme.
Hep ben yerim zaten Etiyopya yemekleri evde hep annem yapar.
Ha.
Evet.
Küçük orası.
Hmm.
Hmm.
Bak böyle güzel olur. Acı ama biraz.
O elinizdeki injera da glutensiz bir ekmek aslında.
Hmm.
Ne oldu lan?
Ekmek ekşi, çok ekşi ya ekmek.
Evet, acayip bir ekşilik var.
Tadı nasıl? Ben beğendim ama acısı da güzel ha.
Ekşi ve soğuk bir ekmek yiyorum şu an.
Ya sadece görüntüsü çok rahatsız etti beni o ekmeğin.
Evet.
Ekmek tadı vasat.
Peynir ne peynir? Onu söyler misin? Ona göre yiyeceğim.
Tatsız tuzsuz bir şey, öyle kokulu değil. Bakayım. Ya küçücük bak be.
Bizim lor gibi değil mi?
Öf. Güzel güzel peynir güzel.
Çatalı ağzına vururum ha.
Ha, hadi buyursana.
Sos güzel ya, ben ben yanlışlıkla her şeyi attığım yemeklerde bazen bunu bekarken almıştım bu tadı birkaç kere.
Güzel de acı yani.
Fazla atmıştım. Ama bu can sıkar ya.
Ayıp ismini verdikleri bir baharat var.
Huh!
Ne oluyor be?
Ekmeğin dokusu çok rahatsız edici ya.
Evet ya.
Çok pütür pütür, kötü değil yani. Güzel yemek güzel. Şu ekmek soğuk, bu ne gerek var ya? Hani lavaşı şeyi ıslatırlar ya, köy ekmeğini. Bilir misin?
Evet.
Hiç gördün mü öyle? Sen zengin çocuğusun, bilmezsin böyle şeyleri.
Ne zengin çocuğu be? Memur çocuğum ben.
Ekmeği hep yaparsın sonra kenara atarsın, sonra onu ıslatıp ıslatıp yersin ya.
Memur çocuğum ben.
Onu öyle unutursun. Onu bir de böyle dışarıda unutursun. Soğukta onu bir yemişsin gibi yani.
Aynen, lavaş tadı var ya, kötü bir lavaş.
Olmamış.
Bunun ama bir ekşiliği var bunun.
Virüsü falan öldürüyor.
Ekşiliğinin neden olduğunu anlayamadım.
Burnum falan açıldı bak. Tıkalıydı burnum.
Güzel.
Başarılı ama fena değil yani aynen.
Ben beğendim. Elime sadece peçete alıyorum.
Baharat da çok alıştığımız bir baharat değil ama.
Demiş.
Peynir ne peyniri?
Peynire ayıp ismini verdikleri peynir varmış. Ayıp.
Ayıp.
Evet ama neyden yapılıyor onu açıklamasını yazmamış.
<laughs> Ayıp bir şeyden yapılıyor demek ki. <laughs>
Ben şeyi hiç sevmem mesela. Aquapark'ta böyle yürürsün, o yuva, içi yuvarlaklı plastik şeyler var ya, onlardan yürüyemem.
Allah Allah ya.
Vallahi onlardan yürüyemem. Ayağıma onlar değdikçe çok kötü hissediyorum.
Falan.
Bir şey diyeyim mi? Bu ekmemek. <laughs> Olmamış çünkü. <laughs> Şöyle özet geçeyim. Yemek çok güzel. Sos güzel. Şunu hiç beğenmedim. Şuna fikir belirtemiyorum. Tat yok.
Ben yemeğin adını söyleyeyim mi? Çevirisi basur coşturan bu yemeğin adı.
Başta baharatın tadını alıyorsun ama sonra sonuçta ağzına gelen tat yumurta veya tavuk olduğu için bence çok yabancı değil.
Yer misiniz yemez misiniz Ezgi Hanım?
Ya ben aşırı yükselmedim ama yani yerim ya olsa ama keyifle yemem yani.
Yerim. Çok beğendim. Tavuğu çok güzel pişirmişler. Baharat da biraz ağır bir baharat ama güzel, sevdim. Yerim.
Ekmeksiz gömerim.
Yani biz neler gördük burada diyorum. O yüzden yerim yani.
Evet.
Hani şey değil. Ya, yenir yani, yenir.
Yenir ya. Şu yenir yani. Güzel yemek yani.
Tavuğu yedik zaten.
Yerim. Ben de yerim Doravat'ı.
Dorovat'ı.
Doravat'ı.
Uğurluyoruz.
Evet, ikinci ikinci yemekten hiçbir beklentim yok.
İkinci yemekte nasıl bir beklentiniz var?
Ben zaten Etiyopya olduğunu öğrenince hiçbir beklentim kalmamıştı.
Evet.
Hala da yok. Her şey olabilir. Çok güzel şeyler de gelebilir yani.
Olsa.
Acı bir yemek yedik. Şöyle çorbamsı tatlı bir şey belki. Çorbamsı tatlı nasıl olacaksa.
Ben son yemeğin kesin tatlı olacağından eminim.
Değilim. Ben değilim.
Acaba bonus mu gelir tatlı? Etiyopya kahvesi gelir ama sonunda kesin.
Bunların...
Tabii tabii.
Aa, bir Etiyopya kahvemiz var mı?
Kesin böyle eşleştirirseniz size Etiyopya diye Türk kahvesi falan bir şey dayarlar.
He.
Et filtre kahve getirirler.
İkinci Etiyopya yemeğimiz gelsin o zaman.
Aa, güzel se- patates.
Sebze kokuyor. Kabak mı? Ne kokuyor hiç bilemedim.
Baharatlanmış fırında sebze kokuyor.
Hmm, daha hafif geliyor kokusu diğer yemeğe göre.
Çok ısıtmışsın ya.
Ya sen...
Koklamaç.
Başlayacağım şimdi sana diyor Sercan.
Aç bakalım bacım.
Açıyorum. Bence sebzeli bir şey gelecek. Bana öyle sebze geldi diyecektim ki.
Aa, çok güzel görünüyor.
<laughs>
İnşallah peynir meynir değildir ya.
Ne kokuyor biliyor musun?
Bir, iki.
Ne, dur ne kokuyor biliyor musun? Islak börek kokuyor.
Yo, bu mis gibi et ya. İşte bu ya, mis gibi et, mis gibi et, mis gibi.
Islak börek dedim bak şu. Şu kokuyu almışım.
Mis gibi et.
Aa bu şey cips baharatı değil mi bu?
Et işte üstündekiler.
Vallahi çok güzel. Ben bilsem tantuni yemezdim. <laughs> Tantuni yedik biz bugün çünkü yani.
Abi hepsini yemeyeceksin. Önünden ye, yarı yarıya bölüşeceğiz bunu, tamam mı?
Hemen yiyorum işte.
Öyle ayı gibi yemek yok. Vallahi şefim versen güzel olur.
Ya şunu sarma ya. Ne yapıyorsun abi?
Cemil lahmacun özledim.
Abi yarısını alacağım sana ne ya?
Ne yarısını alacaksın? En kötü yerini de bana bırakıyor ya. Bırak Allah aşkına.
Neymiş kötü yeri ya?
Şimdi şuna bir ayrı bir tabak getirsene ya. Yağ damla der yere ya.
Ay soğan da bol ha.
Evet.
Çok güzel. Bizim karışık etli kavru saç kavurma tarzı bir şey bu.
Evet ya.
Kavrulmuş et var.
Aynen.
Yanında bir takım sebzeler olsun.
Biber, domates, soğan.
Biberiyesi olsun, domates falan.
Bu baya güzel yani, aynen.
Güzel, güzel yani güzel.
Çok aşina olduğu bir adı var aslında.
Allah Allah, kellikle ilgili bir şey mi?
Hayır, üniversite ismiyle alakalı. Hayır, bilmem ne üniversitesinde okuyorsanız.
Evet.
Fırfır.
Fırfır.
Fırfır, <laughs> tips fırfır.
Ye Yemeğin adı fırfır mı?
Şaka yapıyorsun. Fırfır.
Yemeğin adı tips fırfır.
Pırpır.
Aşkım ama o etin ne eti olduğunu bilmiyoruz. İlk istersen ilk ön onu yeme.
E yiyeceğim.
Önce mesela biber ye.
Hayır canım, mecbur yiyeceğim yani. En baştan yiyeyim.
Şu otu bir şöyle koyalım.
Benim Etiyopyalı bir arkadaşım var. Bana o söylemişti. Bunu şöyle yenir.
Da vardı, onu da atsaydın içine.
Bak şimdi şöyle ekmeği şey yaparsın.
Of of, Mehmet Şerif gibi yedim ha.
<coughs> Acı oldu mu boğazıma kaçıyor hep ya.
Ya sen abartıyorsun. Bence sen koronası sürekli bahane.
Hayır.
Gayet güzel.
Azalttıktan sonra.
Jalapeno acılığı var biraz. Ama çok da değil. Güzel yani. Ben beğendim bayağı.
Ben şey, ama az önce ne dedim?
Başarılı.
Et dedim.
Bilemedim.
Baharatlanmış fırında sebze kokuyor.
O belli zaten. Et oldu ama ne eti?
Hayır, açmadan tahminimden et dedim.
Ha.
Şey gibi değil mi bir de sunumu? Mesela böyle spesiyel gibi. Restorana gidersin hani böyle daha şey gelir ya. Özenli bir sunum. Anlarsın daha fazla para <laughs> vereceğimi.
Aynen.
Yemek güzel. Bak bu güzel işte. Bak kalite. Benim diyette yalan oldu. Neyse arkadaşlar bayağı verdim ama.
Etiyopyalılar yemek daha anlıyor valla.
Vallahi acı.
Bir tane oldu.
Uyuştu dilimin şurası.
O kadar mı?
O kadar acı.
Yok.
Şu an şekil yapmak için ama acı falan değil diyor da acı yani.
Biraz acı ama ben az aldım.
Aa, <laughs> biraz acı.
Yutkununca tükürüğümü, bütün acı tükürüğümde kalmış.
Çiğ köftenin o içine aynen o konulan acı var ya onun gibi.
<laughs> Çiğ köfte acısı gibi.
Bunun ne olduğunu bilmesem, önüme getirseler, hiç de söylemeseler Etiyopya yemeği diye. Ya ben bunu muhtemelen bayağı hani böyle saç kavurmanın birazcık daha modernize edilmiş hali olarak düşünürüm.
Saç kavurma.
Bayağı da yerim yani bunu ya.
Ben düşünmem.
Domatesi biz böyle hayatta bırakmayız ya da işte böyle kabukları hani başka bir yerde falan.
Ha. Ama mesela bazı komşu kadın vardır mesela. Hiç annen gibi yapmaz ya yemeği böyle. Değişik yapar. Domatesi böyle bırakır. <laughs> Mesela ben öyle bir yorum diye düşünebilirim.
O yeşil kısmını falan da
Ama her yerim yağ oldu ya.
Ne oldu hani öyle yemiyordun?
Azalttım. Azaltarak sardım.
İşin gücün şov diyebilir miyiz senin için?
Yarısını yedim içine. Yoksa dağılıyor yani.
Şovmen, şovmen diyebilir miyiz senin için şovmen?
Dağılıyor, dağılıyor.
Ha? Şovcu.
Da, bak görüyor musun?
Ne oldu hani kibar kibar yiyecektin? Yeseydin öyle.
Görüyor musun bak? Oğlum dağılıyor diye içine azalttım ya, Allah Allah.
E yani gene dağılıyor bak, şap şap damlıyor.
Çok karışık ya. Biber geliyor, domates geliyor, acı hissediyorsun.
En ağırlıklı aldığınız lezzet neyin lezzeti?
Biber.
Biber gibi evet. Ama şu da var. Şu ne? Soğan.
Soğan aşkım, mor soğan.
Soğan da geliyor. Ama etin çok, tadını çok almıyorsun.
Aklıma çok komik bir şey gelmişti, unuttum ya. Ha ben ha şöyle bir yerde getirseler benim önüme şey derim yani, bu sizin kurban eti mi derim.
Birbirine karışmış.
Dinlemiyorsunuz ki. Anlamadınız yani espriyi. Ben, salağım, salağım ben demek ki. Ya ne sepetsiniz hakikaten anlamadınız. Orada, orada,
Bak ben bitirdim zaten, acayip lezzetli. Absürd'ün bu şovları yani bunun genel üzerine kötü şov ama.
Hala şov diyor ya ulan.
Mesela e,
Lafı dinlemiyor musun? İçini boşalttıktan sonra sardım. Sen hayvan gibi sardın.
Ahu Tub, Ahu neydi o Ahu eski Türk şeyi, onun kocası Meriç vardı, bilir misiniz?
Patlar o.
Ahu yengenin pijamasından ki. Beş kağıda. Al limona gel. Limona gel.
Bu onun gibi şovmen. Boş şov. Boş. Banu Alkan kocası şovu.
Ha, aynen.
Şov.
Aynen.
Boş.
Tips fırfırı yer misiniz yemez misiniz?
Hı hı.
Kesinlikle yerim yani.
Elbette yerim.
Yemem diyormuşum bu kadar yedikten sonra.
Yerim.
Yerim.
Bence biz kavurma yaparken sebzeleri daha küçük küçük kestiğimiz için bizde et tadı daha yoğun oluyor. Ama bunda daha çok sebze var.
Öyle bir yerim ki. Bir daha yiyeceğim birazdan.
Yerim valla, çok güzel yerim. Çok güzel yemek.
Muhteşem yerim ya.
Et yemeği yani. Soğanla et zaten bizim direkt damak tadımızla birebir yani.
Ha.
O yüzden mükemmel.
Bayağı soğanlı güzel bir et yedik yani. Teşekkür ederim ya.
Afiyet olsun maşallah. İyi gidiyoruz şu ana kadar.
Elim de battı ama önemli değil. Bundan sonra geleni elimizle yiyeceğiz zaten.
Aynen. Öyle yemen gerekiyor.
<laughs>
Bazen var ya o kadar canım sıkıyor ki ya.
Oğlum yemek oturdu diyorum, kalkamıyorum ya.
Yemin ediyorum var yüzüne vurasım geliyor ya. Boş boş hareketler yapıyor.
Kalkamıyorum ya.
Böyle garip garip hareketler yapıyor. Mal ya.
Bir tatlımız şimdi yok mu be? Bir irmik helvası dondurmalı.
He, görürsün tatlıyı dedi.
Bak sen acı değil diyorsun baharata da.
Ya üçüncü de, üçüncü de patlatıyorlar. İlk ikisi iyiyse üçüncü de patlatıyorlar.
Valla. Ağzının içinde çok böyle inanılmaz garip bir acı var.
Benim de şu an dişimin arasında biraz et var. <laughs>
Ha.
Et yok ya diyorduk, var gayet.
Vallahi gayet eti bol.
<laughs> Yapamadık o espriyi.
Eti bol, eti bol ya diyebilir miyiz onun için?
<laughs> Et, eti bol ya valla.
Bence orada şu an Etiyopya bu arada çok fakir bir ülke.
Evet.
Sadece devlet başkanı falan yiyordur. O da bayramda, Kurban Bayramı'ndan sonra.
Bence de ya, aynen.
Kimilerine göre biz de fakiriz. Onlar da bizle dalga geçebilirler.
Aynen Sercan Bey, üçüncü yemeğimiz gelsin.
Gelsin.
Kokla bakalım abi. İkinciyi ben kokladım. Üçüncüyü de sen kokla. Hayret yok ben koklamam sen kokla falan demedin ya. De öyle bir şey demedin.
E deminkinin aynı kokusu var bunda. Deminkinin aynısı.
Aa, bence tatlı.
Nasıl anlıyorsun ya?
Ya böyle sütlü bir koku aldım ben.
<laughs> Nasıl anlayabilir?
Böyle sütsü bir şey geldi bana.
Hadi bakalım.
Müthiş yani, gerçekten efsane bir tahmin.
Evet, çok kötü bir görüntü.
Geri kapatalım.
Brokoli.
Aynı yemek. Yumurtalı.
Aşkım brokoli zannettim ilk başta, toplu görünüyor.
Brokoli değil de bu ne bu? Et türü bir şey mi?
De değil.
Mercimek mi? Değil, mercimek değil.
Yok, bence buna yeşil rengini veren baharat.
Elma!
Fil, fil boku oğlum.
Altındaki aynı sadece.
Fil boku bildiğin.
Kıyma la kıyma.
Vallahi çıta boku bildiğin ya.
Kıyma la kıyma. Ya bu yumurta nedir ya? Ne şimdi bu?
Yumurta normalde bu yani yumurta mutfak kültüründe yüzde yüz olması gereken bir şey yani. En sağlıklı protein kaynağı ya.
Evet.
Yumurtayı herkes leblebi gibi. Sen mesela haşlanmış yumurta yersin değil mi? Tiksinmiyorsun yani.
Demeyedim, demeyedim ha.
Ha. Mesela herkes benim gibi düşünmediği için bize, bize kötü geliyor olabilir. Ya da haşlanmış yumurtanın kokusuyla ilgili millet bizde tiksindiği. Gerçi çoğu insan da tiksinmiyor yani.
Sen niye biz diyorsun? Sen sadece sen yemiyorsun.
Herkes yiyor yani. Evet ben yemiyorum sadece, doğru.
Sadece sen yemiyorsun.
Aşko anlayamadın ne yapman gerektiğini.
Şu elimle ama ben sol elimle yiyemem ki ben yemek.
Boşver, biz kendimiz yiyelim.
Tamam hadi yiyelim. Ne bu?
İçine çok kötü ya.
Ne bu?
Ama bir tadında bir garip bir şey var, ben diyeyim.
Sakatat gibi bir şey var.
Ağzında bir tat kaldı.
Var.
Ne tadı biliyor musun? Hani böyle ciğer yersin ya da mesela böbrek falan böyle şeyleri yersin, böyle yuttuğun zaman ağzının içinde bir sası bir tat kalır ya. İşte o.
Yemeğimizin ismi dulet.
Fransa sömürgesinde bence.
Fransızca gibi mi? Yok. Fransızca da T ile bitmez kelimeler. Düle olur. O, o yüzden Fransızca
Dulet.
Hmm.
Aynen.
değil belli ki.
Omlet olarak falan.
Biz burada şey yemiştik, hatırlıyor musunuz? Yumurta turşusu. O iğrenç bir şeydi.
İyi ki yoktum o bölüm.
O iğrenç bir şeydi. Hayatımda yediğim en kötü şeydi o.
Köpek maması yediniz burada. Ben onda da yoktum.
Ondan daha kötü.
Allah kurtardı.
Ondan daha kötü. Ondan daha kötü.
Yok be, o kadar da değil lan.
Turşusu.
Şunun turşusunu bir ye.
Kanka normalde seviyorsan onu da seversin yani.
Ben de öyle zannettim. İğrenç. Gerçekten iğrenç.
Tadı var mı turşunun?
Ölüm tadı.
Bu da yemez. Her şeye burun kıvırır yemek. Bütün yemekleri. Şimdi seyirciye yaranacağım diye her şeyi yiyor burada.
Hayır, bakacağım ki yumurtayla
Burada her şeyi yedi.
Bir de ne ya bak.
yumurta tadını bastırırsa yenilebilir bir yemek.
Tırnak kadar yumurta koymuşlar. Bunun tadını nasıl bastıracak şu kadar et var.
Tırnak kadar mı?
Aşkım yumurtanın yarısı var yani.
Aşkım ne yapacağız? İçindeki sarıyı boşaltıp bunun içine mi doldurayım?
Bastırmıyor.
Hı hı.
Hala mı?
Yok ya, porsiyon güzel değil.
Yalnız bunların lavaşları güzel ya. Şu lavaş güzel.
Evet evet şu lavaş güzel yani, beğendim ben de.
Evet. Hadi al. Şöyle lan. He.
He, tam bir Etiyopya usulü.
Oha bayağı aldın lan.
Kanka bayağı kıymaymış lan aslında şu lif.
Diyorum oğlum kıyma yani bak. Aa, aa.
Yok ya, bunda rahatsız edici bir şey yok ya.
Kıyma lan. Dümdüz kıyma. <laughs> Allah seni kahretsin. Dümdüz kıyma bu.
İçinde açıkçası kokoreçimsi bir şey var gibi duruyor da görüntü olarak.
Aynen, evet. Bak bak bunlar ne mesela?
Bulgur mu bu ne? Allah'ım onu bilmek istemiyorum bunun ne olduğunu ya.
İp ip bir şeyler var içinde bunun.
Az ben bundan bir parça daha alıp kalanı sen ye, karnı doyur, bu güzel yemek bak.
Ne var?
Akşam yemeği yap bunu aynen.
Şaka yapıyorsun. Vallahi yerim. Vallahi yerim.
Doydum ben çünkü bunu yersem ıpsamaya başlarım ben.
Ama şunu da yiyeceksin.
Yok onu yemem.
Oğlum bir kere haşlanmış yumurta ye ya.
Yok aga niye tadımı kaçıracağım ya? Bana ne ya?
Alerjin yok ki oğlum senin.
Yok sevmiyorum abi. Gitti ben kıyma çok severim. Sadece diyet yapıyorum.
Şöyle söyleyeyim. Çok...
Abartmayayım dedim. Yoksa ben bunu güzelce sarmıştım şimdi. Bunun gibi böyle melat gibi yemezdim yani.
Saracağım saracağım. Azaltıyorum.
Ye oğlum yeter, ekmek kocaman.
Patlıyor yoksa bak.
Ekmek kocaman.
Patlıyor patlıyor bak. Bak gör bak.
Patlamaz bu ekmek, çok güzel ekmek.
Dana eti bu şekilde durmaz. Yani kıymayı bile en küçük hali kıyma kavursan böyle durmaz. Saman gibi, saman da demeyeyim de balık kılçığı gibi çöpler var. Küçük küçük.
Evet, o ne acaba?
Onlar ne acaba?
Ya şey bir de mesela rengi biraz sarı ya. Sanki böyle safran ya da köri değil, köri olsa hissederiz, alırız kokuyu da. Bir renk veren de yoğun bir baharat var gibi. Çünkü kıyma mı neyse rengi de tam kahve gibi değil yani.
Şuna bak. <laughs> Çok kötü.
Şöyle söyleyeyim kıymanın tadını Türk kıyma yemeklerinden kötü.
Onu söyleyeyim.
Yani bir yağlama değil mesela. Hani yağlamanın kıyması biz, bizi daha çok seviyoruz.
Aynen. Aynen.
Daha yağlı olduğu için olabilir. Çünkü yağ o kadar yoğun değil yani.
Hiçbir tat almadım. Yani belki şey beklentim çok aşırı kötü olacaktı. Mesela hiçbir şey almamak bana güzel geldi.
Ben açıkçası sevmedim. Hiçbir tat almadım. Kötü, sonradan kötü bir şey geliyor ya. Su rica edebilir miyim?
Sürekli ağzınıza bıyığım mı gitti acaba, saçım mı kaldı ağzımda diyorsanız tam onluk bir yemek.
Salça arıyorum ya. Salçası eksik ya. Ciddi söylüyorum. Salça olsa şöyle az bir şey.
Bunu biberle falan filan kıymış olabilirler mi? Bizim C Z N Burak öyle yapıyor ya.
Hı.
Şeylerle birlikte kıyıyorlar ya. Bit bitkilerle. <laughs> Sebze diyemedim. <laughs>
Duleti yer misiniz, yemez misiniz Ezgi Hanım?
Yani yaşadığım süreci tam olarak şöyle anlatacağım. Şu <laughs> yani yemem.
Hayatta yemem. Tercih etmem yani asla.
Yemem.
Yemem.
Bu arada içinde sakatat olmasa bile yemem yani.
Yani sakatat yoksa da bu kötü tadı veren başka bir şey var o zaman.
Hı.
Yeriz, çok güzel yeriz.
Ağzım dolu da konuşamadım.
Bunu yemem diyen çıktı mı?
Evet.
Şaka yapıyorsun.
Hepsi.
Allah Allah. Neyi beğenmiyorsun ya? Kıymalı ekmek.
Kıymalı yemek oğlum lan. Oğlum buraya burslu çocuk çıkartmayın ya.
Boş. Bu nedir?
<laughs>
Çok az yedik ama şey değil mi? Sen yapmadın sonuçta ya.
En iyiden.
En kötüye üçünü.
En iyiden. En iyiden.
Tamam.
Bir, iki, üç.
En iyiden. Tips fırfır.
Dorovat.
Olmadı.
Kızım söyledi
Olmadı.
Kızım beğenmedim ya dedim, çok dedim, karışık dedim yerken.
onu. Ama onu daha çok yedi.
Aşk altındaki şeyi çok beğendim çünkü.
Ama tip,
O tips fırfır dedi, ben
Sen Dorovat dedin.
tips
dorovat dedim.
İkinci olarak
fırfır, dorovat, dület.
Benimki de tips fırfır. Sonucun adını ağzıma almak
Dület.
Dulet.
istemiyorum.
Dulet.
Ödüle
Dulet'ti.
Dület.
kazanamadık. Için kazansaydık.
Neydi ki ödül? Sanki ödül. Ben burada kaç kere kazandım ödül mü ödül? Bir kere.
Kazanmışız ödülü. Sus tamam, versinler.
Fır fır, doravat, dölet.
Fır fır, dolava, <laughs> dölet.
İkideki neydi?
Dip sıfır. E, duel.
Tamam. Üç.
Duel miydi ne?
Düel aynen bu.
Dulet.
Dulet.
Yedi düel. Ha tamam.
Sonuncu da birinci.
Bir.
O birincinin ekmeği dramatik.
Aynen.
Allah Allah ya.
Dramatik. İlk, ilki güzel miymiş?
Allah Allah. Ekmeğe ne dediler?
Ekmeği beğendiler ha o ekmeği.
Allah midesizleri.
Allah Allah, bize mi bir yanlışlık var?
Doğru bildiniz.
Bu da mı Etiyopya kurabiyesi?
Aynen.
Ödülümüz gelsin.
Küçük ponçiklerimizi verelim.
Ay!
Tarçınlı kurabiye.
Baharat tadı gitsin, bastırsın diye tarçını ve şekeri basmış kurabiyeye, gitsin o tat diye.
Kurabiye.
Ya bu ne ucuz kurabiye ya. Neyse memleketlerine git.
Şey yapma.
O.
Oha. <laughs> Böyle zannet.
Yayınlamayacak diye rahat rahat üfürüyor. Ne var? Ar aramızda şakalaşıyoruz.
Böyle zannet. <laughs> Zannet.
Bu şey ya, bir yere oturmaya gidiyorsun, kahve içmeye, çay içmeye gittiğin zaman çayın yanına koyuyorlar ya böyle. Aynen ondan.
Daha damak zevkime uymayan yemekler beklemiştim. Ama tavuk ve et tabii ki de bizim damak zevkimize uyuyor. O nedenle çok beğendim. Bu kadar. <laughs> Öldü kız.
Yani ben çok Baharatlı yemekleri sevmiyorum. Yani kendi evimde yemek yaparken de hani koyduğum tek baharat çeşidi tuz ve karabiber oluyor genelde.
Ben çok memnun ayrıldım.
Beklediğimden çok iyi çıktı.
Yani öyle bir Azerbaycan yemekleri falan değil ama hani iyi bence yani. Kötü değil yani gayet.
Net yenilir yemekler ama dışarıdan alır mıyım bilmiyorum.
Kesinlikle yumurtasız falan. Geç biraz basit ya yemekler.
Beklediğim kadar kötü ve şey gelmedi. Nasıl desem. Sade bekliyordum mesela, her şey daha düz böyle işte tavuksa bir tane tavuk. Ama yani gayet beni <laughs> şaşırttı.
Bütün tavuk çıkıyor.
Yani güzeldi ya, ben evet beğendim genel olarak.
Biz de size çok teşekkür ederiz.
Ya.
Hayır ya, biz daha çok.
Hayır, biz daha çok. Hayır, sen kapat.
Hayır, biz daha çok.
Hadi gidiyoruz.
Hayır, biz daha çok.
Biz de yapıyoruz. Bay bay.
Görüşmek üzere diyoruz. O zaman çok teşekkür ediyoruz.
Yağlı ellerimle selamlıyorum.
Beş ay sonra tekrar yer misin yemez misin?
Bak bu sefer net çıkacağım bak, iyi izle. Ah! Çıktım. Çıktım. Heh işte bu. Hesapladım onu.
Çirkin apış arası, apış arası görüntünü herkes görür.
Harbi gerdim lan.